Hocam dilerseniz başlayabiliriz.
Tabii, buyurun.
Tamam. İzninizle arkadaşlar. Öncelikle hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle Vivasan'ın limonlu melisa yağını birlikte konuşalım istedik. Limonlu melisa yağı elinizde var mı bilmiyorum, kokladınız mı, size nasıl bir duygu veriyor, his veriyor. Bugün bunları konuşalım istedik. Limonlu melisa yağı arkadaşlar şöyle 10 mililitrelik şişelerde geliyor bize ve içerisinde tam 310 damla var. Limonlu melisa yağı yani Vivasan limonlu melisa yağı Endonezya'nın Java adalarında karşılıyor. Bilmiyorum hiç oraları gördünüz mü? Oranın o tropikal iklim içerisinde limonlu melisa bize oralardan geliyor diyelim. Hoş, asil ve güzel bir kokusu var arkadaşlar. Yine üst nota yağlardan, sarı olduğu için şöyle görüyorsunuz. Üst nota yağlardan aynı limon, portakal, nane, biberiye, kekik, okaliptüs gibi üst nota yağlardan. Yani ilk önce bizi kokusuyla bize belki etki altına alıyor diyebiliriz üst nota yağlardan. Hoş, asil ve değerli bir kokusu var demiştik. Oksijenin vücutta taşınmasına yardımcı oluyor bu limon melisa yağı. Canlandırıcı etkisi var. Konsantrasyonu artırır yine. El ve ayak terlemelerinde kullanılabilir. Uykusuzluk, spazm çözücü olarak da kullanılabilir. Limon melisayı arkadaşlar konuştuğumuzda daha çok sizler de duymuşsunuzdur belki ve ben de bunun üzerine belki basacağım. Daha çok yatıştırıcı etkisi var, sakinleştirici etkisi, rahatlatıcı etkisinden devamlı konuşacağız belki de. Buhranlı, bunalımlı zamanlarımızda belki de en çok kullandığımız ya da tercih ettiğimiz yağlardan birisi olabilecek arkadaşlar. Şöyle yine baktığımızda konsantrasyon artırıcı etkisini mesela çocuklarda kullanabiliriz. Bazen çocuklarımız ders çalışmada, ders yapmada bazen sıkıntı yaşıyor olabiliyorlar. Bunlar için de yine karamsar olabiliyorlar, bunalıma girebiliyorlar. Böyle zamanlarda yine aromadiffüzörden kullanabiliriz. Onlara koklatma yapabiliriz.
Yine limonlu melisa'nın rahatlatıcı etkisini en çok uykuda kullanabiliriz. Yani uykuya geçişle ilgili bazen sıkıntı yaşıyor olabiliriz. Uykuya geçişlerimizde de limonlu melisayı kullanabiliriz. Yine lavanta bunun için en çok kullanılıyor uykuya geçişlerde ama rahat bir uyku için de limonlu melisayı tercih edebiliriz. Bunu nasıl kullanabiliriz arkadaşlar? Öncelikle rahat, temiz ve temizlenmiş, temiz hava olan bir Keremcim, temiz bir ortamda sadece 5-10 dakika bile çalıştırılmış olması uykudan önce bizim için yeterli olabilir.
Evet arkadaşlar. Anne, anne bu yazıyorsunuz.
Olabilir. 5-10 dakika olması yeterli olabilir arkadaşlar. Bunu aromadiffüzörden açarak kullanabiliriz. Yine yastığımızın sağ ve sol taraflarını iki tarafa da damlatarak kullanabiliriz. Yine rahat, temiz bir havada uyanmamızı sağlar. Rahat ve konsantrasyonumuz olmuş bir şekilde uykudan uyanabiliriz.
Hayır, sesi oldu.
Daha sonra arkadaşlar limonlu melisa için damar dostu diyebiliriz. Ayak kremine damlatarak topuğumuzdan kalçaya kadar masajlar yaparak yukarıya doğru sıvazlayarak limonlu melisayı kullanabiliriz masajlarımızda. Yine doktor gözetiminde olabilir bu arkadaşlar. 21 günlük kürler şeklinde deneyebiliriz. Yine cilte de dost bir yağ diyebiliriz. Cilt lekelerinin açıcı özelliği de vardır. Yani bu bir kremin içerisine 10 gün arka arkaya kullanarak, hani bir kere kullandım olmadı şeklinde değil de 21 10 gün üzerinden kendimizi değerlendirebiliriz arkadaşlar. Yine limon melisa için böyle daha önceden yine şurada notumu almıştım arkadaşlar. Limon melisa'nın diğer adı citronella. Eskiden beri bu yağ böyle evlerde şeyle birlikte, bitkinin adı sedir yağı ile birlikte evlerde haşeraların yani ev ortamında karıştırılmasıyla, yağı çıkartılmasıyla haşeratların uzaklaştırılmasında kullanılmış. Yine biz bunu günümüzde nasıl kullanabiliriz? Yine sprey şişe içerisinde ya da banyodan, duştan sonra sürerek bu kimya yazın kimyasal spreyler yerine limonlu melisayı sivrisinekten korunmada da kullanabiliriz. Yine Çin tıbbında uzun zamandan beri romatizmaya karşı kullanılmış. Zaten taze limon nüanslı bir ot aroması var. Hani sizler de sahipseniz ya da aldığınızda bu kokuyu sizler de zaten hissedeceksiniz arkadaşlar. Yine şöyle almış olduğum notlardan bakarsak canlandırıcı etkisi dediğimizden dolayı hafızlık yapanlarda ya da konsantrasyonu artırmada etkisi olacağı için, dikkatimizi toparlama olacağı için hafızlık yapanlarda kullanılabilir. Yine sayısal alanlarda çalışan, mekanik alanlarda çalışan, konsantrasyon isteyen işlerde, mesleklerde rahatlıkla aromadiffüzörden kullanılabilir. 21 günlük kürler yapılarak kullanılabilir. Yine Özellikle avukatların kullanılmasına da tavsiye edilebilir. Yine şöyle not aldığımda el ayak terlemelerinde kullanılabilir demişiz. Biz bunu ayak terlemelerinde yine Sümeyra Hocam'ın da devamlı bize tavsiye etmiş olduğu bu ayak banyolarında kullanabiliriz. Ayak banyolarında ılık suya, dayanabileceğimiz sıcaklıktaki bir suya 5-6 damla damlatılabilir ya da esansının sizde vücudunuzdaki tepkisine göre artırılıp azaltılabilir belki. Çok artırılmasa da artırılmayabilir ama 3-4 damla yeterli olabilir. 15-20 dakika tutabiliriz ayaklarımızı. Yine bu da rahatlatabilir bizi. Yine böyle rahatlatıcı, sakinleştirici, dinlendirici etkisi olduğu için uzun süre hastalık çeken, kronik hastalık çeken insanlarda ve hasta bakan insanlarda kullanılması yine tavsiye edilmiş. Gripten sonra balgamı atmada da yine aromadiffüzörden kullanarak ya da işte kompres yaparak kullanabiliriz diye düşünüyorum. Yine limonlu melisa'da bir denge yağı diyebiliriz. Yani hormonları dengeler, beyinle ilgili sorun yaşadığımız ya da kulakla, işitmeyle ilgili ya da görmeyle ilgili durumlarda melisa yağını, limonlu melisa yağını koklayarak kullanabiliriz yine arkadaşlar. Daha sonra yine arkadaşlar ama yani bütün yağların kullanılmış olduğu gibi ama ben burada limonlu melisayı konuştuğumuz için hani hepimiz biliyoruz ama şöyle tekrar olması amacıyla sadece bahsedeceğim. Aromadiffüzörden kullanabiliyoruz. Yani bu bazen 5 metrekareye bir damla, bazen 2 damla da hani esansını daha çok hissetme adına 5 metrekareye 1-2 damla kullanarak yapabiliriz. Yine aroma banyolarda kullanabiliriz demiştik. Ayağımıza ya da banyo suyumuza kullanarak ya da saç durulama sularımıza kullanarak onun rahatlatıcı etkisinden faydalanabiliriz. Yine solumayı şişeden soluma yapabiliriz ya da bir mendil ya da keçeyle de yapabiliriz. Bu solumayı tabii ki hani derin nefesler şeklinde olmalı. En az bir 7-10 dakika olmalı ve meditatif olması adına da hani huzur bulacağımız bir alanda koklayabiliriz. Ve hani gözlerimiz kapalı olarak da koklama yapabiliriz. Yine arkadaşlar masajda kullanabiliriz. Masaj için masaj biliyorsunuz hani daha çok böyle geniş alana hitap ettiği için şöyle 50 mililitrelik bir baz yağın içerisine tabii biraz hatırı sayılır damla damlatmamız gerekir. 15-20 damla damlatarak masajda kullanabiliriz. Rahatlatıcı etkisini görme adına. Yine ovmada kullanabiliriz. Bu masajda tabii çocuklarda ve bebeklerde, çocuklarda 2-3 damla, bebeklerde sadece bir damla olarak kullanabiliriz. Tabii bunun takibini yaparak. Ovma biliyorsun, ovma biraz daha böyle küçük bir alanı olduğu için ovmada da 10 gramlık bir baz yağ içerisine sadece 4-5 damla ama hızlı hareketlerle yaparak bunun hem deriden temas yoluyla hem de koku yoluyla şifalanmasını sağlayabiliriz. Hızlı hareketlerle ovmada kullanabiliriz.
Sesiniz gidip geliyor Hayriye Hocam.
Tamam hocam, bir saniye ben bir... Şimdi nasıl yiyeceğim ama konuştuktan sonra anlaşılır sanırım. Şu an nasıl hocam?
Evet, geliyor.
Yine olmadan bahsetmiştik. Masaj yoluyla, solumayla, kozmetiklerde de yine kremimizin içerisine damlatabiliriz. Şampuanların içerisine yine damlatarak kullanabiliriz. Bu şekilde bilmiyorum Gülsüm hocam, sizler kullanmışsınız bu şekilde. Ya da kullanan arkadaşlarımız var mı? Kozmetikte ya da ayak banyosunda şifasını eminim yaşamışsınızdır sizler de. Böyle birkaç karışım var arkadaşlar. Hani sizler de yine yani sosyal medyadan da bulmuş olabilirsiniz ya da bazen grupta arkadaşlarımız da paylaşıyor. Dediğimiz gibi limonlu melisa rahatlatıcı bir yağ olduğu için kaygı ve stres anında yani her an yanımızda olabilir ve bunu bazı yağlarla da karıştırarak güzel bir stres savar oluşturabiliriz kendimiz adına. Bunun için şöyle 2 damla limonlu melisa yazabilirsiniz ya da aklınızda da kalabilir. 2 damla limonlu melisa, 1 damla fas gülü, 7 damla lavanta ve 1 damla da naneyi 20 mililitrelik jojoba yağı içerisinde, yani bunun 2 katı büyüklüğündeki bir jojoba yağı içerisinde 2 damla limonlu melisa, 1 damla fas gülü, 7 damla lavanta ve 1 damla nane ile böyle bir stres savar oluşturabiliriz kendi adımıza. Yine hani anneler böyle farklı alanlarda kullanıldığında daha çok kullanılabilir olduğunda ya da sürdürülebilirliği seviyoruz biz anneler. Yine bir aromatik merhem yapabiliriz. Yani hani düşmele hem düşmede kullanalım, hem işte solumada kullanalım, hem kanamada kullanalım diye böyle küçük merhemler yapabiliriz kendimiz adına. Yine şöyle 50 litrelik bir cam kavanoz olabilir arkadaşlar. Ya da işte kendinizin belirlemiş olduğu bir kap içerisine. Aloe vera jelle deniyor burada. Aloe vera jelle 3 damla çay ağacı. Çay ağacını yine şifasından yararlanmadığını. 3 damla çay ağacı, 3 damla Hint tütsüsü, 2 damla sardunya, 3 damla biberiye ve 2 damla limon melisayla böyle bir merhem yapabiliriz. Mesela bunlar da kullanabiliriz. Boğaz ağrısında, burun tıkanıklığında, baş ağrısında yine şakaklara kullanabiliriz. Morarmalarda, kızarmalarda, yine mesela boyun tutulmalarında hemen bir etki istiyoruz bazen. Şifalanması adına. Boyun tutulmalarında kullanabiliriz. Yine göğüse sürerek de kullanabiliriz arkadaşlar.
Az önce bir yere atladım. İzninizle orayı tekrar söylemek istiyorum. Bir de kompresti. Kompresi de mesela sıcak suyla böyle ya da ılık dayanabileceğimiz bir sıcaklıktaki suyu arkadaşlar. Mesela limonlu melisa'nın yine hani iyileştirici, şifalandırıcı etkisine mesela ben soluk borumun şifalanmasına ya da iyileşmesi adına dayanabileceğim sıcaklıktaki bir havlunun içi, havluya ya da pamuğun içerisine pamuklu suya, pamuklu sıcak bir suya 5-6 damla damlatarak o kısma 30-40 dakika koyabilirim. Onun sıcaklığını hissedip direkt deriden ve kokuyla vücuduma temas etmesi adına yine kompresle de kullanabileceğimizi hatırlatmak istedim arkadaşlar. Yine hani biliyoruz çağımızın ya da günümüzün hastalıklarından yüksek tansiyon diyebiliriz. Yüksek tansiyonda hani genetik yatkınlığımız da olabilir. Ya da çevresel faktörlerden dolayı şüpheleniyor da olabiliriz. Kendimizde işte kalp rahatsızlığı, baş ağrısı, çarpıntı olduğunu düşünüyoruz, çarpıntıyı gözlemliyoruz. Bunun için de kendimize hani bir erken teşhis olması ya da bizi rahatlatması adına yine doktor kontrolleriyle birlikte kendimize bir rolon şişesi hazırlayabiliriz. Şöyle 10 mililitrelik rolon şişesinin içerisine bir sabit yağ ben kantoronu kullanabilirim. Bunun içerisine 5 damla ardıç, 5 damla limon, 3 damla lavanta ve 2 damla limonlu melisayla böyle bir karışım yapıp çalkaladıktan sonra nereye mesela o yüksek tansiyon belirtileri göstermeye başladığında ya da o anda ensemize, bileklerimize, yine dirsek içlerine, diz arkasına böyle hafif masajlar yaparak bunun etkisinden, şifasından da yine faydalanmış olabiliriz arkadaşlar. Dediğimiz gibi sakinleştirici, rahatlatıcı etkisini eminim zaten şişeyi açtığınızda, kokuyu hissettiğinizde sizler de alacaksınız. Evin ortamını da hani güzel bir yaydığından dolayı ev halkı da bu rahatlığı ve huzur hissedebilirler. Yani uykusuzluk anında, kronik depresyonda yatıştırıcı özelliği olmasından kaynaklı gayet güzel bir yağ. Yani evimizde bulunması gereken bir yağ diye düşünüyorum. Benim ilk aldığım yağlardan birisi. Şifasına inanarak kullanıyorum. Kendime de iyi geldiğini düşünüyorum. Özellikle böyle yoğun günlerde kendimi sıkışmış hissettiğim, ruhen böyle iyi hissetmediğim zamanlarda limonlu melisa benim adıma gayet kullanılması iyi oluyor. Hem havayı temizlenmesi, ortamın sakinleştirici etkisinden dolayı kullandığım bir yağ. Bilmiyorum sizler nasıl kullanıyorsunuz?
Bir şey sorabilir miyim hocam?
Sesiniz kapalı. Hayri Hocam.
Açılmadı mı?
Yok, sizin açık Gülcan Hanım.
Tamam.
Hayri Hocam. Açtı.
Bu limonla melisa'nın karışımı değil, değil mi? Bu farklı bir bitki mi? Limonlu melisa ayrı bir bitki mi? Yoksa limonla melisa'nın karışımı mı? Sesim geldi mi?
Evet geldi. Gülsüm Hocam, buna siz cevap verebilir misiniz?
Sitronella kendi başına ayrı bir bitki. Hem limon hem melisa karışımı değil.
Aha.
Üzerinde bitkinin üzerinde gördüğünüz gibi böyle ince uzun bitkiler şeklinde.
Yani iki karışım değil. Tek limonlu melisa bitkisinin damıtılarak kullanılmasıyla bize geliyor.
Limon otu ya da sitronella ya da limonlu melisa gibi de isimlendiriliyor.
Hı hı. Başka arkadaşlar eklemek istediğiniz var mıydı Gülsüm Hocam? Ya da sizlerin arkadaşlar?
Benim aklıma şey geldi. Hayır hocam, bu arada beraber konuşurken sanırım yankı oluyor. Birisi konuşurken kapatın, sonra tekrar açın, olur mu? Öyle yapalım. Ben de öyle yapayım. Yankı gelmesin. Evet, şimdi kesildi. Aklıma şey geldi. Mesela el ve ayak terlemesinde kullanılıyor dediniz ya. Ayak banyosu yapabiliyoruz. Evet, ama mesela ayakları çok terleyen ve ya da kokan, özellikle yaz aylarında sıcak bölgede yaşıyorsa kişi ayakkabıların içerisine damlatılabilir diye düşündüm. Birer damla eve geldikten sonra ayakkabılar mesela havalandı. Bir müddet sonra damlattı. Hem o içerisindeki kokuyu, bakteri oluşumunu, mantar oluşumunu engelleyecektir. Hem de kişiye sağlık anlamında katkı sunacaktır diye düşündüm. Sesinizi açıp konuşun lütfen. <laughs> Duymuyoruz.
Aha. Çocuğu susturmak için hocam bu şekilde davrandım. Yani hocam hani sizlerin de bize bahsettiği ya da öğrettiği gibi yani bu yağların kullanılmış amaçlarının en güzeli de hani iyi hali oluşturmak ve iyi halin devamıdır. Bilmiyorum, sanırım katılımcılar arasında hocam da var. Yani mesela güne bir dil temizliğiyle başlamak, bazen işte bir çiçek koklamak, bazen işte sevdiğimiz bir aktiviteyle başlamak iyi halimizi devam ettirebilir. Bununla ilgili ben mesela birkaç haftadır böyle dil çubuğu kullanmaya başladım. Bilmiyorum, bakır dil çubuğu kullanmaya başladım. Fadime hocam var mesela. Orada eğer spontan gelişti ama böyle bahsetmek isterse dil çubuğunun mesela aromaterapik yağlarla kullanılmasından bize bahsetmek isteyebilir mi ya da kullanan var mı bununla ilgili? Böyle bir soru sormak istiyorum Fadime Hocam müsaitse.
Merhaba, sağ ol canım. Müsaitim.
Duymadım.
Tekrar soruyu alabilir miyim? Ne sordun? Bir ara kapı çaldı da.
Hocam dil çubukları, dil temizleme çubuklarını nasıl kullanabiliriz? Ya da mesela aromatik yağlarla bu dil çubuğunu kullanılması olabilir mi? Ben bunu size danışmak istedim. Hem arkadaşlarımıza bağlanması adına.
Dil çubukları hani bakır dil çubukları hani çok sağlıklı kullanmak noktasında. Ama ben Sümeyra hocamdan şey duymuştum. Diş fırçalarına şey damlatalım. Limonlu yağ, limon yağdı değil mi? Sanki öyle hatırlıyorum.
Evet, limon yağı ya da çay ağacı yağı da kullanılabilir.
Yani bunu dil temizliği yaparken şimdi siz sorunca aklıma geldi de dil temizleyicinin üstüne damlatıp o şekilde de sarılabilir. Hani dişleri hani yararı varsa dilin üzerindeki bakteriyi de temizler. Gülsüm Hocam, ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Şimdi burada şeyi söyleyebilirim. Hindistan cevizi yağı, özellikle bazı yağlar ağır metal ya da toksiklerin çözülümünde etkilidir. Öncesinde sabah kalktığınızda ağzınıza bir yemek kaşığı Hindistan cevizi yağı alıp onu güzelce çalkalayıp ağzınızda bir müddet tuttuktan sonra dil sıyırma çubuğuyla su sıyırdıktan sonra ağız temizliğinize geçebilirsiniz. Orada o ağızdaki toksiklerin çözülümü adına Hindistan cevizi yağı kullanıp isterseniz onu yaparken mesela bir yemek kaşığı Hindistan cevizi dedik ya, içine e, limon ya da çay ağacı gibi bu şey grubundan, temizleyici grubundan yağlardan ekleyebilirsiniz.
Evet.
Onu ağzınızda tutabilirsiniz ya da bunu zeytinyağıyla da yapabilirsiniz. Mesela Besir hocamın diğer bir tarifindeki zeytinyağı içerisine işte limon yağı ekleyerek ya da çay ağacı yağı ekleyerek ağzınızda bunu çalkalamanız ve tutabildiğiniz kadar tutmanız. Ama burada yapmanız gereken sabah ilk kalktığımızda dil üzerinde hem faydalı bakteriler de birikiyor hem de olumsuz bakteriler de diyeyim, onlar da birikiyor.
Evet.
Yağ kullanmak bize onların bizden sıyrılıp gitmesini ya da biriken toksinlerin çözülümünü sağladığı için Hindistan cevizi yağı bu konuda bilinen yağlardan birisi. Böyle destek alınabilir.
Ya şey dil çubukları noktasında hani zaten onun özelliğini bakır olduğu için zaten o bayağı bir şey yapacak, görevini görecek diliniz üzerindeki bakteriler almadı ama ya sonra da kullanılabilir, şeyi söylediği gibi ya önce ya da sonra. Yağ hiçbir şey yağ ile kullanmadım ama sadece dil çubuklarının faydasını çok gördüm. Hani o şekilde de kullanılabilir.
Evet, birisi karanfil yağı demiş, onu da yapabiliriz. Diş fırçamıza damlatarak yaptığımızı 10-15 günde bir demişti. Mesela ben kendim onu kullanıyorum. Diş taşını çok hızlı temizlediğini görüyorum. Kendim kullanırken bazen sadece limon, bazen sadece çay ağacı koyuyorum ya da ikisinden de birer damla koyuyorum. Hatta ben üzerine karbonat da ekliyorum. Bunu siz kendiniz deneyimledikçe hangisi daha etkili görerek yapabilirsiniz. Ama oradaki diş taşının şeyini temizlediğini görebilirsiniz.
Evet. Dil çubuklarıyla da işte dilin üzerindeki bakterileri alıp bakır, vücudunuza bakırı alırsınız. Yani onun görevi en çok da o. Ağzınızda mis bir kokuyla hani uyanmıyorsunuz. Sürekli yaptık sıra artık o da düzeliyor ağzınızda. Ağzınıza yani artık tat gelmeye başlıyor, öyle söyleyebilirim. Yani dil çubuklarının özellikleri o. Her şekilde size katkı sağlıyor. Şifa olsun inşallah kullananlara.
Teşekkür ederiz. Zaten dil çubuğunu kullanmaya başlayınca sonra kullanmadan duramıyorsunuz. Diş fırçalamak gibi. Yani diş fırçalamadan nasıl uyumak, yatmak rahatsızlık veriyorsa, dişinizin üzerinde bir katman hissediyorsanız, dilinizin üzerinde de bir katman hissediyorsunuz. Onu alışkanlık haline getirince sürekli kullanıyorsunuz.
Sağ olun hocam. Ağzınıza sağlık. Allah razı olsun.
Hocam bir şey sorabilir miyim? Şimdi elleri sürekli terleyen bir kişi de nasıl kullanılabilir? Her gün bir işte baz yağla sürmek şeklinde mi? Nasıl kullanılıyor?
Ben bir Dilek Hoca'ya mesaj açacağım. O biraz şeyden Ardınça'nın şeyini öğreneceğim. Başka şeylerden de bir bak.
Hayri hocam herhalde çocukla ilgili bir şeye bakmak için gitti. Ha, geldi. Ben direkt kullanmadığım için bu konuda bilmiyorum. O yüzden <laughs> burada susuyorum. Ne yapardım kendim için? Herhalde direkt elime damlatmayı düşünürdüm şu anda. Ama eğer Hayriye hocam bunu önermiş ya da kullanmış ya da kullanım yöntemi hakkında şey varsa tabii ki dinlemek isterim.
Hocam ben bunu deneyimlemedim ama hani yine ayaklardan çıkarım yapacak olursak elimizi yine bir sıcak suyun içerisinde bekletebiliriz karbonatlı suda olduğu gibi. Yani bunu belki deneyimleyerek, dediğimiz gibi ben de hiç kullanmadım böyle bir sıkıntı yaşamadığım için. Ama ayaklarda kullanılmasındaki etkiyi gördüm. Ama el içinde sıcak suyun içerisinde bekletebiliriz ya da bir bazı yağ yardımıyla da kullanabiliriz. Yine hani en iyisini yani koklamak bile belki ya da koklamak en güzeli olabilir bu noktada, aroma difüzörde koklamak. Hem bütüncül bir şekilde diğer alanlara da şifa verir diye düşünüyorum. Bunu uygulayalım.
Evet.
Hı hı.
Orada hormonal bir dengesizlik de söz konusu olabileceği için koklamada zaten başlangıçta söylemiştiniz hormon dengeleme adına denge yağı diye. O anlamda da koklayarak zaten fayda sağlıyordur. Ama direkt cilde uygulamasında da dediğiniz gibi ayak banyosu yapıldığı gibi el banyosu da yapılabilir.
Hocam benim bahsedeceklerim bu kadar. Allah razı olsun. Sizlerin de eklemek istediğiniz başka bir şey varsa buyurun ekleyebilirsiniz. Teşekkür ederim katıldığınız için. Hepiniz.
Biz de teşekkür ederiz hocam.
Hocam, yüksek tansiyon için bir şey söylemiştiniz ya. Onları ben yazamadım. Onu alabilir miyim kısacık? 5 damla ardıç yağı bir yerlerini yazamadım.
Karışımları. Tamam, evet söyleyebilirim. Eğer çocuklar bana size kusura bakmayın arkadan ses gelirse.
Hı hı.
Ardıç yağlı olan, evet şöyle söylüyorum, merhemde 50 mililitrelik şişenin içerisine yapmış olduğumuz çok fonksiyonlu diyerek hazırlayabileceğimiz bir merhem yapabilirdik. Aloe vera jel.
Onu aldım hocam, sadece şey. Onu aldım. Hani yüksek tansiyon için. 5 damla ardıç yağı, limon yağı.
5 damla limon, 3 damla lavanta ve 2 damla da limonlu melisayı karışım yaparak yine bir baz yağıyla jojoba yağı olabilir, yine kantaron yağı olabilir. Bunu karıştırdıktan sonra bileklerinize, kulak arkasına, diz arkasına böyle hafif masajlarla yüksek tansiyonla kullanabilirsiniz. Ardıç, limon.
Tamam, teşekkür ederim hocam. Tamam, teşekkür ederim.
Merhabalar. Biz balla yiyoruz ama limon sıkmayız. Limonlu melisa. Balla tüketiyoruz bir damla limonlu melisa, bir damla ezene demişti Sümeyra Hanım bize. Onu da hatırlatayım.
Evet hocam, yapılabilir, kullanılabilir. Dediğiniz gibi balın üzerine damlatılarak 21 günlük kür olabilir ya da kısa süreli de kullanılabilir. Bala damlatılarak kullanılabilir hocam.
Portakal da var hatta. Biz onu da katıyoruz içine.
Hı hı.
Tansiyonuna bayağı iyi geldi. Bizim eşimin de tansiyonu sıkıntıydı.
Hı hı. Evet, çok güzel.
Kullanalı beri tansiyonu dengeye geldi. İyi yani.
Şifa olsun hocam. Ne kadar sürede kullandınız? Uzun süredir kullanıyor.
15 saatte 15 saat daha düzelmiş son 2 haftadır. Faydasını gördükçe düzene girdi o kullanması. Düzene soktu onu. Yani diyor ki bunu kullanınca sabah akşam kullanıyor bir de. 15-16 idi, 12'ye düştü tansiyon. Yani ilaç vermişlerdi. İlacı kullanmıyor mesela. Bunu kullanıyor şu an.
Çok güzel hocam. Şifa olsun.
Sadece kullandınız.
Nasıl? Can Hanım duyamadım.
Sadece limonlu melisayla mı? Yüksek tansiyon düzeni yani.
Yok. Portakal, limon ama birisini iki damla, birini bir damla mı? Öyle bir şey biz Sümeyra Hanım'a sormuştuk. Kullanıyor ama limonu daha fazla kullanıyor herhalde sanki yüksek olduğu için.
2'ye 1 şeklinde. Onu da zaten illa kaçıyor. Bir iki damla fazla kaçabiliyor ya zaten. Bazen şişeyi çevirene kadar. Bir de şey işte rezene. Rezene de var tabii. Yani sabah akşam kullanıyor. Sabah kullanıyor, düşüyor. Akşam kullanmayınca etkisi gidiyor herhalde, tekrar yükseliyor. Bu yüzden akşam da kullanıyor ki tekrar dengelensin diye. Çünkü çok yüksekti tansiyonu. Sürekli tansiyon ölçüyordu. İlaç verdi doktor, kalkamadı yerinden. İlacı alınca böyle bir baygınlık yapıyor ilaç. Herhalde sakinleştirici mi diyeyim, uyutuyor mu artık ne yapıyorsa. Bunu alınca öyle bir derdi de yok. Yani çok iyi. Ölçüyor çünkü sürekli. Cihaz var. Özellikle cihaz aldı mecburen. Yani kendi de şaşırdı. Düştü diye, düşüyor diye. E dedik, kadın söyledi zaten yani. Demek ki oluyor dedik yani. <laughs> Niye şaşırıyorsun dedim. Ben de şey için işte o kırılmışlık, kırılganlık, hüzün gibi duygular için demişti ya kullanın bu kürü diye. Bir damla limon, bir damla rezene. Ben de portakal da katıyorum içine. Bayağı bana da böyle kullanınca iyi geliyor. Arkadaşlar bence hemen alsınlar. Rezene, portakal, limon bence üçü her evde bulunmalı diye düşünüyorum ben şahsen. Teşekkür ediyorum.
Teşekkür Sağ olun katkınız için.
Rica ediyorum efendim.
Gülsüm Hocam, var mı bize başka eklemek istediğiniz?
Benim şu an eklemek istediğim yok. Teşekkür ederim. Güzel bir sunumdu, verimliydi. Güzel bilgiler edindik.
Arkadaşlarım eklemek isteyen olursa.
Sorular ya da eklemek isteyen yoksa kapatabiliriz. Zaten 9-8 dakikamız kalmış. Yok herhalde. O zaman teşekkür ederiz katılımlarınız için. Eğer olursa zaten Hayri Hocam biliyorsa ya da grupta diğer bilen hocalarım da var. Yazılı olarak da sorulara dönüş yaparlar. Teşekkür ederiz.
Teşekkür.